Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Squad Busters videosu ile karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar normalden e, normalde birkaç gün önce demiştim artık ara ara e, ara, ara gelecek Squad Busters videoları ama arkadaşlar bir güncelleme getirdi oyuna ve yeni bir işbirliği ile Sonic'i oyuna getirdiler. Evet arkadaşlar, Sonic e, oyuna eklendi. Onu zaten birazdan göstereceğim neler geldi neler gelmedi arkadaşlar. O zaman videomuza geçmeden önce arkadaşlar bu tarz Squad Busters videonun devamının gelmesini istiyorsanız e, videoma like atıp kanalıma, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de videoma like atmayıp kanalıma abone olmayabilirsiniz. Canınız sağ olsun. O zaman videomuza hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar oyun e, sadeydi biliyorsunuz. En son bir daha güncelleme gelmişti ama yine güzel olmamıştı. Bu arada kupam bin yüz on bir kupadayım ve bayağı düşmüşüm abi artık oynamadığım için. Şimdi arkadaşlar bakın burada Sonic etkinliği gelmiş. Diyor on üç ödül daha sonra topladığında Sonic açılabilirmiş. Aa, o zaman bunları bir alalım. Bende varmış zaten. Bayağı yüzük. Bu arada yüzük toplamamız lazımmış arkadaşlar. Hem maçlarda oynarken hem de dükkanda arkadaşlar parayla satılıyor. Oo. Aa, bu arada arkadaşlar bir de şifacıya yeni ultimate hali geldi. Hemen şuradan size göstereyim. Bu arada bakın Spike de arkadaşlar artık oyuna eklendi. Oyuna Spike'ı getirdiler kahraman olarak. Abi ama çok iyi oldu bence Spike'ın gelmesi. Yani bayağı güzel oldu ama arkadaşlar bu kahramanları keşke getirmeselerdi yani. Ama böyle kadrodan olsaydı daha mantıklı olurdu. E, şifacımız nerede? Buradaymış. Bakın arkadaşlar şifacının ultimate halini getirdiler oyuna. Bir de Sonic'in arkadaşlar arkadaşları olan e, Tails, bir de e, bunu nasıl okunuyor? Knuckles mi artık ne Knuckles diye okunuyor herhalde. Onu getirmişler. Bunlar arkadaşlar yine bebek, e, klasik ve süper formülleri, formülleri, formlarıyla gelmiş. Bunlar da arkadaşlar yine herhalde buradan açıyoruz diye düşünüyorum. Devam edelim. Ama arkadaşlar yani güzel olmuş bence Sonic'i getirmeleri. Bir de Spike'ın getirmeleri de güzel olmuş. Buradan da aynı kahraman olarak Spike abi güzel ya. Vallahi Spike iyiydi ama yeni dünya daha getirmediler. Ben buradaki görevleri hala yeni dünya için biriktirmişim, açmamışım. Umarım onu da getirirler ve açarız. Bu arada yüzüğüm yetmedi. dokuz ödül kalmış. Hemen dükkana gelelim arkadaşlar. Bakın burada yüzükleri görüyorsunuz. bin tane yüzük arkadaşlar. sekiz bin beş yüz T L hemen alalım şöyle. Zaten nasıl olsa altının bol. Lan! Lan gittim yanlışlıkla neye tıkladım abi ben? Aa! Bir de yok lan arkadaşlar. Allah Allah abi fazla alamıyoruz mu? Vallahi yok abi. Bu şu ana kadar buraya kadar alabildik ya. Keşke biraz daha alabilseydik. Niye vermedi? Onu anlamadım. Neyse. Buradan da açalım. Süper büyük. Tank verdi. Tamam. Ee, şuradan açalım. Alabilir miyiz? Belki alabiliriz Sonic. Haydi. Umarım alabiliriz ya. Alam abi alamıyoruz arkadaşlar herhalde ya. Vallahi. Şuradan bir destansı sandığımız var. Bunu da açalım. Ras vardı on beş tane. Hayır abi ya. İki, iki tane ya abi burada var ya kalmış arkadaşlar ya. Abi niye dükkana bir daha getirmiyorsunuz altında? Neyse arkadaşlar son ikide e, bir sonraki videoda alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir gelelim buraya. Burada görevlerimiz varmış.
Ee, yükseltmeler yükseltmeleri sonra yapacağım. Abi baksana Sonic on numara. Bak aa, arkadaşlarını buradan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Sonic parasıyla. Anladım. Aynen öyle bakın. Tamam Sonic'i de al. Oo, kostümleri mi var lan? Aynen kostümleri de varmış. Neyse o zaman arkadaşlar biz bir maç atalım. Şöyle e, takım ligi aynen öyle oyna. Kadrom bu şekilde zaten bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. O zaman oynayalım. Hala oynanışını sevmiyorum arkadaşlar bu arada oyunun. Bence hala güzel değil. Abi bence eski hali daha güzeldi gerçekten vallahi ya. Yani oynanış arkadaşlar eski oynanışı bence şu an bundan daha iyiydi. Keşke onun... Oo bak Doktor Eggman saldırıyor diye bir mod da varmış bu arada. Yani insanlar arkadaşlar sıkılmaması için böyle bir işbirliği yapmışlar ama güzel olmuş ya. Sonic zaten e, izlenen bir yapı arkadaşlar. Çizgi filmini de izlerdim gerçekten eskiden. Güzeldi o yüzden. Seviyorum ya Sonic'i. Aa bu ne lan? Aa. Değişik canavarlar var lan arkadaşlar. Arılar marılar var. Bir alalım. Ha bu kutu bize turbo veriyor. Ha baksan yaratıklar oğlum çok iyi lan. Şifacının da arkadaşlar. Ha bakın arkadaşlar sandık açtığımız zaman bir de şunları yok ettiğimiz zaman yüzük çıkıyor. Bakın şimdi yüzük aynen bakın iki tane yüzük çıktı arkadaşlar. E, hemen bir sandık açalım. San Aa buradaki yüzük. Reis. Reis sakin ol reis. Reis sakin ol. Onu keser miyim? Keserim. Vallahi keserim seni. Kaçamazsın ki. Vallahi kaçamazsın reis. Bu arada Doktor Eggman da burada. Vallahi bunu kestik. Tamam güzel. Abi Doktor Eggman'ı kesebilir miyiz arkadaşlar? Bence kesemeyiz. Uf uf uf. Biraz uzaklaşalım abi. Şu Doktor Eggman sıkıntılı ya. Şuradan elmasları elmasları toplayalım. Güzel. Bu ne oğlum? Lan lan lan. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır? Güzel bunu da domalttık. Domaltma lafını arkadaşlar çok seviyorum, siz de biliyorsunuz ki. Abi öleceğiz ama. Vallahi öleceğiz. Şunu keselim ya. Bari şunu keselim aynen öyle. Lan! Lan oğlum o benim neyimi öldürdü? Oğlum okçu kraliçe nasıl o kadar vurdu lan arkadaşlar? Ok alalım bir tane ya. Aa bu arada bakın altta da kartellerin özellikleri yazıyor arkadaşlar. Oo. Bunu daha yeni gördüm gerçekten. Sandık aç reis de. Reis sandık aç. Poco ver. Ah yüzüğümüzü de aldık. Güzel. Hadi Doktor Eggman seni keseceğim kardeşim ben. Keserim ya. Lan lan lan. Oha oha çok pis vurdu çok pis vurdu. Şöyle yaptık mı? Demir yumruk. Şu Doktor Eggman'ı ben kes. Lan lan. Lan. Abi adam bizi yok etti. Vallahi yok etti. Tek barbarım kaldı. Hayır. Oha arkadaşlar hayır. Oha oğlum nasıl öldüm gerçekten bilmiyorum ya. Yedinci çıktık abi ya. Vallahi arkadaşlar bence çok zorlaşmış abi ya. Ya benim kadrom iyi değil ya da bilmiyorum abi ya. otuz yedi, otuz yedi tane yüzük toplamışız bu arada. Hadi açalım bakalım ne veriyorsun.
üç tane meyve. Katlayıcılar da boşuna gidiyor neyse. Buradan da ödülümüz varmış. Bunu da alalım. Abi son iki nasıl alamadım ya? Kaldı öyle gitti. Yapacak bir şey yok abi. Ee, şöyle takıma gelelim. Yıldız sandığımız daha az kalmış. Bakalım benim şifacıya bu arada ultimate yapmam için ne neler gerekiyor? Oo abi bayağı gerekiyor ya. İki tane en az şu ultradan bulmam lazım arkadaşlar. Vallahi. Şifacı da ultimate yaparız diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bir Squad Busters videosunun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle arkadaşlar oyuna yeni eklenen güncelleme ile Sonic işbirliği e, geldi. Supercell yaptı. E, bence güzel olmuş arkadaşlar Sonic'in gelmesi. Zaten bakın bunda görünüş on numara bence de. E, bence ileride güzel olur diye düşünüyorum. Bak burada Sonic paraları var. Yani oyunu biraz daha iyi yapmış en azından. İnsanların sıkılmaması için arkadaşlar. Güzel olmuş. Ee, umarım bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar siz de yorumlara yazabilirsiniz. Umarım siz de beğenmişsinizdir gerçekten. Güncellemeyi bu arada arkadaşlar nasıl buldunuz onu da yorumlara yazarsınız sevinirim. Sonraki Squad Busters videolarında arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar.